Merhaba sevgili seyirciler, Şef Olacak Çocuk programına hoş geldiniz. Ben Bade Cemre Çalışkan ve mutfağımızın büyük prensi.
Ben Zeki Açıköz.
Evet.
Evet, yine güzel bir tarifimiz var.
Hı hı.
Ne var burada? Kuzu.
İncik.
Dünyanın en iyi kuzusu nerede? Nereden çıkıyor? Hangi ülkeden çıkıyordur sence?
Biliyordum ama bak biliyordum. Hep böyle oluyor. Siz sorunca unutuyorum heyecanlanıp.
Nasıl? Türkiye'yi mi unutuyorsun sen?
Hayır estağfurullah şimdi demedim öyle bir şey.
Bir kuzunun nereden çıktığını unutuyorum dedin ya, biliyorum diye.
Ama
Türkiye'de nereden çıkıyor?
nereden çıkıyor?
Balıkesir'de.
Balıkesir.
Balıkesir ve Trakya kuzuları dünyanın bir numarası. Yaz bunu buraya.
Tamam.
Tamam mı? Yazdın mı?
Balıkesir.
Evet, iki tane kuzu inciğimiz var.
Evet.
Devam et gerisine.
Sonra zeytinyağımız var.
Evet.
Ondan sonrasında tereyağımız var.
Ne kadar var? Bir kaşık.
Bir kaşık. Sonra bir adet soğan, bir adet benim kadar domates, bir adet biber, bir adet patates, sosu için yumurta, yoğurt, un var. Bir de su sanırım. Su var mı?
Var.
Ha.
Çok az.
Bir de baharatlar.
Baharatlarımız var ve kekik kullanacağız.
Evet ama doğal kekik.
Taze kekik.
Aynen.
Bade, o zaman elbasan tavamızı yapmaya başlayalım. Ben tencere getiriyorum.
Evet.
Ocağı yak bakalım.
Tamam. Tadım vakti.
Ocağı yaksana.
Yakıyorum şefim. Nereye yakayım?
Oo, hangisini istiyorsun? Şunu yak.
Tamam. Hangisiydi bu? Buydu değil mi?
Dene bakalım, herhalde oydu. Ha, bak alıştın, gördün mü?
Güzel bu arada.
Şu altını da biraz kısalım. Ne güzel olan.
Kısalım. Kekik.
Sevdin değil mi taze keki?
Hı hı.
Çok az sıvı yağ dökelim.
Dökelim.
Bunu kaldır oraya.
Kaldıralım.
Düşürüyordum vallahi. Ay çok korktum.
Dikilecek misin orada?
Estağfurullah şefim.
Soğanları, biberleri doğramıyor musun?
Doğrayayım hemen.
Hadi ben doğrayayım. O zaman kaşık al bir tane.
Tahta değil mi?
Lütfen.
Hadi be. Yaptım. Diğer taraf olsaydı daha güzel olurdu ama olsun.
Söyle bakalım, yemeği bir tarif et. Nasıl yapacağız şimdi? Var mı bir fikrin?
Şimdi sanırım ilk önce doğradığımız soğanları, biberleri, domatesleri kavuracağız mı?
Nasıl yapacağız? Sıralama nasıl olacak?
İlk soğan,
Evet, güzel.
sonrasında biber.
Buna biz ne kullandık baharat olarak Bade?
Yandım mı?
Tarifte ne vermiştik kullandık derken?
Kekik.
Taze kekik kullanıyoruz, soğan kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama arzu eden olursa sarımsak da kullanabilir.
Evet.
Acı da kullanabilir. Şimdi bu yemeklerle ilgili tuzuna falan bakıyorsun.
Evet. Hı hı.
Şimdi bazı yemekler vardır ki tuzuna bakman çok önemli. Sonradan attığın zaman kıvamı tadı yakalayamazsın.
Hı hı.
Sence nedir bunlar mesela?
Baharat mı?
Baharat ve tuzunu ayarlarken diyorum. Bazı yemeklere sonradan ilave ettiğinde lezzeti yakalarsın.
Evet.
Sorun değil yani, sonradan ilave edebilirsin.
Evet.
Ama bazı yemeklerde var ki ilk baştan tam olması gerekiyor. Sonradan aynı kıvamı, aynı lezzeti yakalayamaz. Yemeğin içine söyle.
Bir şey söyleyeceğim şefim. Ben hani deneyimlediğim şeyi söyleyeceğim. Bence kırmızı toz biber, çünkü ben tadını alamıyorum sonradan koyduğumda.
O kırmızı toz biberle alakalı değil işte.
Benden kaynaklı mı?
Sorum tam da bu. Şimdi dikkatli bir dinle ve bir daha son kez soruyorum. Mantık olarak. Toz biberi mesela şöyle sorayım sana.
Sorun.
Nereye koyduğunda alamadın?
Şey, makarna.
Ne? İşte bak güzel. Makarna da alamazsın. Makarnaya sonradan tuzunu koyduğunda da tadını alamazsın. Benim tam gelmek istediğim nokta buydu işte Bade.
Ha.
Ama onu bir çorbaya koymuş olsaydın, sulu bir yemeğe koymuş olsaydın karıştığında her yerine giderdi.
Alırdım. Hı hı.
Yani dolayısıyla et yemeklerinde de aynı şekilde, tencere yemeklerinde. Bunun tuzunu zamanında koymazsak etin içine nüfus etmez.
Evet.
Yani dolayısıyla çorba gibi bütün sıvı yemeklerde tuzu, biberi, baharatı her neyse koyduğunda alabilirsin.
Evet, doğru.
Ama bazı yemekler var ki işte makarna gibi, börek gibi üzerine sonradan atmış olduğun tuz ya da herhangi bir baharat sadece onun değdiği yere yersin.
Haklısınız şef. Hmm.
Oysa sulu bir yemekte ne oluyor?
Ne oluyor? Tüm etrafına yayılıyor.
Karışıyor, kaynıyor, ne oluyor?
Aynen.
Bütün aroma her yere gidiyor. Şöyle tabii karıştırırken bile ne yapıyoruz? Her yerini karıştırıyoruz.
Kenarlarını sıyırıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bade Hanım, hazır mıyız?
Efendim? Evet.
İkinci işleme geçmeye.
Tabii ki.
Şöyle koyalım yoğurdumuzu.
Yoğurt da mis gibi. <laughs>
Yumurtanın sarısını bir ayır bakalım.
Tamam ayırayım.
Ya. <laughs>
Ne oldu şefim?
Söyleyeceğim sonra. Sarısını hatırlıyorsun değil mi nasıl çıkarttığımızı?
Evet.
Hadi bakalım. Göster ama kameralara da nasıl becerikli olduğunu.
Umarım patlamaz. Oh, oh. Gitti.
Tamam, tamam dök.
Dökeyim mi?
Dök, dök, dök.
<laughs> Bence
Sence ne?
güzel oldu. Olmadı mı? Tatlı oldu.
Bilmem. Oo.
Dostum, o.
Şu diğer boş kabı ver bakalım şimdi.
Aa şefim, kekik.
Kekini de ver. Evet. Kes oradan taze kekik. Bak senin için taze kekik getirttim.
Teşekkür ederim.
Bu da pişmek üzere.
Şöyle görüyorsunuz taptaze.
At bütün olarak içine.
Yeni gelmiş kekiğimiz.
Hiç doğramadan atalım.
Atıyorum.
At.
Attım gitti.
Evet.
Ben de şurayı bir temizleyeyim ya. Her yer yumurta oldu.
Bir de tuzunu atalım Badeciğim. Hani tuz atmamıştık ya. Ne demiştik tuzla ilgili?
Atalım şefim. Çimtikli atıyorum.
Evet, lütfen. Tuzu ne demiştik? Et yemeklerinde
Eti sertleş.
tirmemesi için piştikten sonra atacağız.
Evet. Hı hı.
Karıştıracağız. Bir 5 dakika etle beraber duracak
Demiştik.
demiştik. Kapatalım. 5 dakika sonra da bunun altını kapatırsak zaten hazır Bade.
Hı hı.
Sonrasında da devam ederiz.
Şefim bunun rengi çok tatlı olmadı mı?
Onun için uğraştık. Becerebilmiş miyiz?
Evet.
Bak çatalla da bunu eziyoruz ya da patates eziciyle.
Aynen.
Bu çatalı sevmedim ama ben şundan alacağım.
Tamam. Tuz dökeyim mi? Gerek var mı ona?
Tuz bunun içine atacağız.
Tamam.
Şimdi bunu da eziyorum. Sonra ne yapacağız?
Bunu sanırım buna mı koyacağız?
Evet.
Aynen.
Tamam. Ağaç kaşığımızı da ver.
Karıştır onu.
Siz denemeyin bu yaptığımı. <laughs>
Ne yaptın yine?
Ya gözümün içinde hamur oluşursa?
Yaramazlık yaparsan mümkün.
Umarım oluşmaz.
Hadi o hamurdu.
<laughs>
Ya başka bir şey olsaydı? Biber olsaydı.
Biber olsaydı o kadar cesaretli olmazdım şefim.
Hadi bunu da karıştır bakalım.
Karıştıralım.
Bunu al artık.
Ha bununla.
Onunla beceremeyeceğine göre şöyle karıştıralım önce. Karıştır. Karıştır. Şuradan şöyle yapalım sana. Ops. Ver. Ver.
Ya şefim.
Ver. Efendim. Gel.
Geldim.
Şuradan bakıp et suyundan dök bunun içine.
Tabii.
Yemeğin suyundan. Şöyle yağsız tarafından şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyorsun. Şuradan şöyle. Suyundan sadece. Evet koy. Çok güzel. Dök.
Bu kadar değil mi?
Dök bakalım önce nasıl olacak.
Döktüm.
Artık telimizi alabiliriz senin şu meşhur teli.
Bence de.
Bu ne kıvamında olacak Bade?
Ne kıvamında olacak?
Bu etin üzerini kaplaması lazım.
Anladım.
Bence bu yeter.
Bence de yeter.
Tamam, kapat pencerenin kapağını. Hatta fırın kabımızı getir de.
Bir dakika şefim. Fırın kabı,
Sen şimdi bir kaşık al önce bir de kendine.
kaşık alayım.
Bunun tadına bakacaksın ya.
Aynen doğru.
Şimdi biraz önce ne demiştik hani?
Ne demiştiniz?
Yani buna sonradan tuz atarsak şu anda et löp bir şekilde olacak ya, içine gitmez.
Evet.
Dolayısıyla her ürünün kendi içinde tadına olması gerekiyor.
Hı hı.
Tadı tuzu yerinde olması gerekiyor.
Evet.
Bak bakalım. Minnacık alabilirsin.
<laughs> Her seferinde bunu yapıyorum. Neyse.
Eksiği var mı?
Çok küçük tuz.
Tuz.
Bayağı güzel olmuş.
Biraz da karabiber atalım mı? İster misin?
Atalım. Çok mayhoş bir tadı var.
Mayhoş bir tadı var.
Evet.
Patatesin tadı geliyor mu?
Evet. Güzel.
Bunu da attık.
Beğendim.
Evet, Bade bu hazır. Güzel.
O zaman inciğimize de bir bakalım.
Bir bak bakalım. İnciğimizi de çıkartalım hatta. Nereye çıkartacağız biliyor musun?
Oo. Nereye şefim?
Şöyle bir kaba çıkartalım onu.
Güzel olmuş.
Hop, şöyle çevirelim. Şimdi kevgir var orada. Maşa da alalım bir tane. Pişmiş mi güzel? Oh.
Güzel olmuş.
Düşürdük bak. Parçaları.
Görüntüden belli.
Hops. Senin kekikler de burada.
Tamam.
Şöyle. Bunun suyu bize lazım tabii ki yine.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Kapat bunu, soğumasın. Fırın kabımızı al.
Fırın kapı şurada.
Şu.
Aynen.
İçindekini al sadece. Getir. Tutabileceğim mi incikleri?
Sıcak mı?
Yok, biraz sıcak yani.
Ha, onları şey mi? <clears throat> Onları işte kemiğinden ayırmamız mı gerekiyor?
Şöyle çevir. Yerken ayıracağız. İstersen ayırabilirsin.
Ha.
Bak bunlar iki taneydi. Şu kenarlarındaki yanaklar.
Bence yerken ayırmak daha mantıklı.
Şunları şöyle yapalım. Şunu sana ayıralım.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Şu yağlı yerinde sevmezsin sen değil mi? Onu da şöyle.
Niye sevmeyeyim?
Sever misin?
Severim şefim.
İyi peki.
Bence şifası orada.
Diyorsun.
Normalde her yeri şey de şifalı da. Annem öyle diyor.
Bak iki tane incik aldık. Üç tane çıktı, gördün mü?
Evet. Oo doğru.
Şimdi
Of.
fırınımız yakmıştık değil mi fırını?
Evet.
Tamam.
Güzel.
Ne vardı bunun içinde?
Patates, un, yoğurt, yumurta sarısı, tuz. Tuz var mıydı?
Tuz ve karabiber.
Tuz ve karabiber.
Ama sevdiğimiz baharatları da istersek ne yapabiliyoruz?
Atabiliriz. Of, çok güzel oldu.
Atabiliyoruz. Kekiği kullandığımız gibi değil mi?
Evet. Şefim fırını bezle açalım.
Çok güzel. Şöyle yapalım önce. Bunu bir fırın kabına alalım.
Nasıl yapalım? Alalım. Hı, onu açmışsınız.
Bunu da alalım. Fırınımız davul fırın, duymuş muydun sen hiç?
Hayır şefim.
Bizim çocukluğumuzda da meşhurdu bu davul fırın.
Evet.
İlginç duruyor bayağı.
Sence kaç dakikada kızarır? Aa, ne unuttuk? Bil bakalım.
Ne onu?
Bir şey unuttuk.
Kekik.
Toz biberimizi unuttuk.
Aa!
Ya. Burada.
Getirseydim ha. Toz biber.
Az çekil de şu Volkan abin görsün. Yakın kameran. Evet. Eğer bunu yapmıyor isek, daha pratik yolu ne bunun bilir misin?
Ne şefim?
Söylemedim. Şimdi bu orijinali.
Evet.
Bazen bir peşemel sos yapılır bilir misin? Un, tereyağı, sütten.
Ha, evet yapmıştık sanırım.
Evet. Öyle de yapılabiliyor.
Aynen.
Ama bu orijinal tarif.
Hı hı.
Hiç şaşmadan, Osmanlı'dan, hatta Selçuklu'dan beri gelen bir tarif. Hadi mutfağımızı temizleyelim fırından gelene kadar malzememiz.
Değil mi?
En az bir 10-15 dakikamız var.
Aynen.
O dursun. Şunu da alalım.
Alın şefim.
Badeciğim sence olmuş mudur?
Bence olmuştur artık canım.
Hadi ben bakmayayım. Sen bir bak bakayım eğil de.
Tamam.
Görüntüyü söyle bana.
Öf öf.
Kızarmış mı? Çıkartıyorum o zaman.
Çıkartın. Nasıl?
Oo. Oo diyorum. Elini sakın sürme.
Hayır şuraya baktım sakin.
Ha.
Ben bunu sürmem yoksa. Ben bunu sürmem.
Bade hangi tabak?
Hangi tabak şefim?
O mu bu mu? Bu bizim. Senin kemiksizleri vereceğiz bunda.
Tamam.
Bu mu o mu?
Bu.
Peki.
Çünkü bununla uyumlu.
O zaman bu.
Evet.
Şaka yaptım sana. Mahsus öbürünü seçtim. Gördün mü? Çatal bıçakları ayarlarsın artık değil mi bizim yiyeceğimiz?
Ayarlarız.
Gel gel en son ayarla gel artık. Bak bu bizimki.
Of.
Of. Güzel pişmiş değil mi? Şunları da kenarına koyalım şöyle.
Harika. Çok heyecanlandım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin şefim.
Öbür tabağı da getir.
Öbür tabak ha.
Senin seçtiğin var ya, kıramayacağım seni. Yüreğim el vermedi. Yürek bu tarafta mı?
Benim seçim daha güzel. Evet şefim. Nereye koyayım?
Dur. Onu dur. Şunu halledelim ondan sonra.
Ha.
Hop. Şöyle durur mu sence bu?
Durmaz şefim.
Diyorsun. O zaman şöyle çevirelim, öyle mi?
Evet.
Tamam. Bunu da şöyle yapalım. Hatta bunu nasıl yapalım biliyor musun?
Nasıl yapalım şefim?
Senin etinden biraz şöyle araklayayım ben.
Tamam.
Hepsini yeme, kül alacaksın. Seninki biraz havalı dursun tabağın.
Tamam.
Şunları koyduk şimdi.
Hala duman mı çıkıyor? Ha yok.
Dumanı o fırına atsak senden de çıkar değil mi?
<laughs>
Evet. Şimdi nesi eksik bunun?
Nesi eksik şefim?
Sosumuz nerede?
Sosumuz nerede? Ha doğru.
Bu seninki. Bana da biraz verirsin herhalde değil mi?
E tabi.
Bak bunun kıvamı biraz daha koyu olsun istiyorsak ne yapabiliyoruz?
Ne yapabiliyoruz şefim?
Sosu bağlayabiliyoruz. Ama biz doğal halinde tercih ettik bugün.
Evet.
Bu bilgiyi de verelim. Murat abinin bakışlarını bak göremiyorum. Baksana Bade nasıl bakıyor.
<laughs> Çok iştahlı bakıyor.
Ha? Murat abi Norveç'e gittiğinde hep bundan yiyormuş biliyor musun? Bir Türk lokantası varmış orada.
Aa. Allah Allah.
Çok yurt dışına gidiyor ya Norveç o.
Bir bakalım bizimki mi daha güzel, orada yediği mi?
İşte ben de merak ediyorum.
Tabii bizim.
Soracağız şimdi arada, tamam mı?
Tamam sorarız. Ya sormaya gerek yok da.
Oh.
Neyse hadi gel.
O kesin Norveç'tekini seçer değil mi?
Seçsin canı sağ olsun, ne diyelim.
Hani çatallarımız?
Doğru şefim. Tam çıkartacaktım gitme dediniz o yüzden.
Çatal ve bıçak da al. Hatta kaşık da alalım da suyuna da bakalım. Ben aldım kaşıkları. Badeciğim ben tadına bakarken ben bakacağım.
Tamam.
Eğer ölmezsem sen yersin, tamam mı?
Estağfurullah şefim.
Neler yapmıştık? Ben bunları böyle bir tadayım, sen anlat izleyicilerimize.
Şimdi ilk önce neler yaptık? İlk önce soğanımızı doğradık ve tenceremizin içine tereyağı ile birlikte bunu güzelce karamelize ettik. Karamelize değil mi?
Evet.
Aynen. Ondan sonra inciğimizi koyduk içine. Ondan sonra bunları böyle güzelce karıştırdık. Sonra rendelediğimiz domates ve biberi koyduk. Bu burada oldu. Sonra su ekledik. Değil mi?
Evet.
Aynen. Bu burada oldu. Bu burada olurken biz bunun sosunu hazırladık. İlk önce un, yoğurt, su.
Su yok.
Ha, su yoktu değil mi? Pardon.
Yumurta.
Aynen un, yoğurt ve yumurta sarısını bir de tuzu güzelce şey yaptık. Ondan sonra bunun içine bu birazcık kaynadıktan sonra patates koyduk. Çünkü patates etten daha hızlı pişti. Ondan sonrasında patatesimizi aldık. Patates yumuşadıktan sonra onu güzelce ezdik. Sosumuzun içine kattık. Güzelce karıştırdık. Karabiber ekledik bu arada.
Biraz tuz.
Aynen birazcık da tuz ekledik. Ondan sonra bunları fırın, davul.
<laughs> Fırında kızarttık.
Davul fırında kızarttık. Kızartmadan önce de sosumuzu döktük ve bitti.
Hadi bak tadına o zaman.
Bakıyorum.
Hak ettin.
<laughs> Yeter. Şunu alıyorum şefim.
Suyuna bak. Kızaranı mı alıyorsun?
Evet, ilk suyuna bakayım.
Önce bir suyuna bak. Üstüne de at şöyle istiyorsan. Oh.
Şifa, şifa bu.
Çok güzel. O zaman yiyorum.
Hepsini mi?
Evet.
Yemin et. Hadi ye göreceğim.
Yerim. 3, 2, 1.
Şöyle yapalım mı Bade?
Hı hı.
Bak şöyle. Hani nasıl piştiğini.
Hı hı.
Bak nasıl ayrılıyor değil mi? Bak, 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 bak.
Hmm.
Değil mi? Evet sevgili seyirciler. Bugün de programımızın sonuna geldik. Bade iştahla yedi. Hadi bir veda edelim. Yemeğin lezzeti gibi güzel bir veda. Yemeğin lezzeti kötüyse kötü bir veda. Hadi. Sana bırakıyorum veda işini.
Şimdi şu pamuk gibi eti görüyorsunuz değil mi? Benim çiğnememden de anladığınızı düşünüyorum. Bu ve bunun gibi muhteşem tarifleri kaçırmamak için bizi izlemeye bak bence devam edin. Yoksa çok şey kaçırırsınız. Söylüyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.